Olay Konya'nın Güneysınır ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre serinlemek için Aydoğmuş göletine giren YM bir süre sonra gözden kayboldu. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler gence ulaşamayınca Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Sualtı Arama ve Kurtarma ekiplerinden yardım istendi. Kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler YM'nin cesedini buldu. Ceset sudan dalgıçlar tarafından çıkartıldı. İncelemelerin ardından YM'nin cansız bedeni otopsi için morga kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Görüntü var mı? Görüyor musun dibi? Dibi görebiliyor musun?
Tamam, bekliyoruz o zaman. Bekliyoruz o zaman. Bekleyin. Bekleyin. Cenaze işlemi devam.
Yakınları yok.
Ben ters ters çıkartırım ya.
Gel o zaman gel. Ters ters gel abi. Bekle. Şimdi orada bekle.